Bir eğitim yuvasının açılışındayız. Biz eğitime çok önem veriyoruz. Biz ilime, biz bilime, biz fenne çok önem veriyoruz. Çünkü ulu önderimiz, değişmez liderimiz Mustafa Kemal Atatürk, ben size bir kalıp bir doğma bırakmıyorum. Benim görüşlerim bir gün ilimle, bir gün bilimle ters düşerse ilimi seçin, bilimi seçin demiştir. Dolayısıyla ilimden vazgeçmek, ülkenin geleceğinden vazgeçmek demektir. Buradaki kreşimize biz Türkan Saylan adını onurla, gururla verelim istedik. Çünkü fazlasıyla hakikaten haklıydı. Ömrünü kız çocuklarının okumasına adamış. Bizim yolumuz Türkan Saylanların yoludur. Bizim yolumuz Aydın Türkiye'nin yoludur. Bizim yolumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün yoludur diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Adana Büyükşehir Belediye'miz gündüz bakım evini açarak kadının modern yaşamda çalışma hayatına katılmasını ve özellikle de çocuklarımızın üç yaşından itibaren eğitime erken başlayarak olanakları olan çocuklarla uygun koşullarda yarışabilmesinin fırsatını sağladılar.
Merhameti memlekete ve en çok çocuklara. Çocuklar bizim geleceğimiz diyerek onları önemseyen bir belediye başkanımız var.
Bu bakım evinin ismi Türkan Saylan. Bizi bugünkü iktidardan farklı kılan da bugünkü buraya verdiğimiz isimdir.